Pirpirim çorbası. 7-8 kişilik. Hazırlık süresi 10 dakika. Pişirme süresi tencerede orta ateşte 25 dakika. Kullanılacak malzemeler: Semizotu 1 bağ, fasulye 1 su bardağı haşlanmış, yeşil mercimek 1 çay bardağı haşlanmış, nohut 1 çay bardağı haşlanmış, soğan 1 adet, un 1 çorba kaşığı, salça 2 çorba kaşığı, su 1 litre, tereyağı ya da sıvı yağ 2 çorba kaşığı tereyağı ya da 1 çay bardağı sıvı yağ, pul biber 1 tatlı kaşığı, nane 1 tatlı kaşığı, tuz ve karabiber. Tencerede 2 çorba kaşığı tereyağı ya da 1 çay bardağı sıvı yağ ısıtın. Bu sırada 1 adet soğanı ince ince kıyın. Soğanları kızgın yağda pembeleşinceye kadar kavurun. Soğanlar pembeleşince 1 çorba kaşığı unla 2 çorba kaşığı salçayı da ilave ederek kavurmaya devam edin. Önceden haşladığınız 1 çay bardağı mercimek, 1 çay bardağı nohut, 1 su bardağı fasulyeyi tencereye ilave edin. Birkaç kez karıştırdıktan sonra 1 litre sıcak suyu tencereye dökün. Tuz, karabiber, pul biber ve naneyi de serptikten sonra tencerede 10 dakika orta ateşte kaynatın. Bir bağ semizotunu ince ince kıyın. Semizotlarını tencereye ekledikten sonra 5 dakika daha kaynatın. Çorbanız servise hazır. Nohut, fasulye ve yeşil mercimeği akşamdan ıslatıp haşlayın. Semizotlarını öldürmeden çorbayı ateşten almanız önerilir. Tercihe göre dana eti, kuzu eti ya da kemik suyu ilave edebilirsiniz. Afiyet olsun.